Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün M11 Royal Pass görevlerinde malzeme sandığı görevini nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Şurada biliyorsunuz 5 gelişmiş malzeme bölgesine atla görevi var. Burada 4 tane yaptım. 5.'yi de yaparken size göstereyim dedim arkadaşlar. Öncelikle şuradan herhangi bir moda girebiliriz. Normal moda da girebiliriz. Normal merkez çemberi moduna da girebiliriz. Buradan hemen tekli olarak seçiyorum arkadaşlar ve başlıyorum.
Welcome to PUBG Mobile.
Evet arkadaşlar, geçiş yaptık oyuna. Buradan da hemen bölgeye, şuradaki bölgeye atlamam gerekiyor. Bakalım sayacak mı? Deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradaki bölgeye atladığımızda hemen kontrol edeceğim. Videoyu elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şuradan sesi kapatalım. Evet arkadaşlar, şurada sol tarafta sarı alana atlayacağım. Burada görevimiz sayılmış olacak arkadaşlar. Gelişmiş malzeme bölgesi burası oluyor. Ben önceden burası olduğunu düşünmüşüm. Savunma kulesi meğerse orası değilmiş. Hemen şu çemberin içine atlayayım. Bakın gelişmiş malzeme bölgesi yazıyor arkadaşlar haritanın sağ altında. Bakın. Oraya atlayacağım. 5. olarak görevi tamamlamış olacağım arkadaşlar. Bir kere atlamam yetiyor bu arada, bilginiz olsun. Çünkü benim görevim zaten son bir tane kalmıştı. Hemen şuraya atlayıp kendimi öldüreceğim arkadaşlar. Vur, vur beni vur. Gel. Vur beni vur. Vur vur. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Şöyle arkadaşlar, bu görevi büyük ihtimalle saydı. Sayacak yani, başka çaresi yok. Buradan devam diyorum. Evet, saydı gördüğünüz gibi arkadaşlar. 5'te 5 oldu görevimiz. Görevimizi tamamlamış olduk. Hemen şuradan da lobiye geçiyorum. Ayrıyeten de size lobide göstereyim. Royal Pass görevlerin olduğu yerden göstereyim. Evet, 22 seviye oldum bu arada. Bu sezonda küçük Royal Pass açtım arkadaşlar. Büyük hiç gerek yok. Şöyle bir bakalım. Şuradaydı galiba. Evet arkadaşlar, şurada göreceğiz şimdi. Nerede? Evet, gördüğünüz tamamlandı. Şu halkalar var ya Livik'te. Oraya atlıyorsunuz arkadaşlar. Oradan o görevi yapmış oluyorsunuz. İki haritada da geçerli. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup bildirimleri açarsanız, beğeni atarsanız ve yorumlarda belirtirseniz istediğiniz videoyu, sorular, sormak istediğiniz soruları falan çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.